Vişaka, senin kardeşini ben öldürmedim. O intihar etti ve ben bile Vishal'in ölümüne üzülüyorum ama bu benim hatam değildi.
Sakın benim kardeşimin adını o pis ağzına alma Omkar, sakın. Kardeşim benim hayatımdı ve sen benim hayatımı benden aldın. Ama şimdi ben senin tüm dünyanı senin elinden alacağım. Şimdi bekle de gör. Mayura ve Tara'yı hayal bile edemeyeceğin kadar uzaklara götüreceğim. İkisini de asla bulamayacaksın. Asla Omkar.
Taram'ın tırnağına zarar gelirse seni elimden kimse alamaz. Sözlerimi hiç unutma Vişaka.
Omi, artık onunla kavga etmenin bir anlamı yok. Hastaneye gidelim. Tara'nın durumunu merak ediyorum.
Bundan sonra dikkat et Vişaka. İntikam ateşinin masum bir insanı yakmasına izin verme. Yoksa o ateş seni tamamen yok edebilir.
Hadi arabaya binin.
Sen daha o intikam ateşinin zerresini bile görmedin Omkar. Ama çok yakında onu da göreceksin. Bu büyük ateşte kimi yok edeceğimi kendin göreceksin.
Mayura beni dinle.
Kes Omkar. Senden bir yalan daha duymak istemiyorum, anladın mı?
Mayura ne yaptıysam Tara'yı geri alabilmek için yaptım. Bana güvenmek zorundasın. İnan bana Mayura.
İnanmak, güvenmek, böyle kelimeleri kullanıp anlamını bozma Omkar. Bugüne kadar sana güvenme ve inanma hatasını defalarca yaptım ve her seferinde aslında sen bana ihanet ettin. Her seferinde göremediğini söyledin. Ben sana inandım. Tara'nın Londra'da olduğunu söyledin, yine sana inandım. Bir şakanın iyi olmadığını söyledin, sana inandım. Tedavi olması için kliniğe götürmen gerektiğini söyledin, yine inandım. Senin söylediğin her şeye inandım ve karşılığında sen ne yaptın? Güvenimi hep kırdın. Her seferinde aynı şeyi yaptın.
Bugünden itibaren ne söylediğin beni hiç ilgilendirmiyor.
Bana inanmıyorsun değil mi? Sorun değil. İlk kez yalanım için utanmıyorum çünkü biliyorum ve Tanrı da biliyor ki yaptığım her şeyi Tara'yı Vishaka'dan kurtarmak için yaptım. Tara benimle değildi, Vishaka'yla birlikteydi. Bunu ben yapmadım Mayura. Vishaka onu bu duruma getirdi. Kör numarası yapmak zorundaydım. Çünkü bunu da Vishaka'nın komplosunu ortaya çıkarmak için yaptım. Ben ne yaptıysam Tara için yaptım.
Yalan söylemeyi bırak artık. Daha ne kadar yalan söyleyeceksin? Bugün bir şaka olmasaydı bu durumdayken bile beni Taram'dan sonsuza kadar ayırırdın, gözünü bile kırpmadan.
Mayura, ben kör numarası yapmış olabilirim. Ama sen Vishaka'nın bizimle oynadığı oyunu gerçekten göremiyorsun.
Bunları konuşmak istemiyorum Omkar. Ben şu anda sadece kızım için endişeleniyorum. Şimdi seni dinlemeyeceğim.
O bizim kızımız. Tara'nın bileğine bağlı.
Bayan Mayura, doktor sizi çağırıyor.
Nasıl doktor? İlaçlar neden Tara'da işe yaramıyor? Ona ne oldu lütfen söyleyin bana doktor.
Doktor, ne yaparsanız yapın ama Tara'mı kurtarın.
Omkar, Omkar son 2 haftadır Tara'nın hangi ilaçları aldığını söyle bana. Lütfen söyle, çocuğumuzun hayatı söz konusu.
Hiçbir şey bilmiyorum Mayura. Tara son 2 haftadır ne yedi, hangi ilaçları aldı bilmiyorum. Beni onunla gördüğün zaman Tara'yı bulalı sadece 5 dakika olmuştu.
Evet Mayura. Omkar'la birlikte Tara'yı arıyorduk.
İstediğiniz kadar yalan söyleyin ama burada çocuğumun hayatı söz konusu ve ben asla risk almayacağım, anladınız mı? Doktor, istediğiniz testi yapabilirsiniz. Ne gerekirse yapın ama çocuğumu kurtarın lütfen.
Mayura, inan bana.
Sana nasıl inanabilirim Omkar? Bunları bir şakanın yaptığına nasıl inanabilirim? Bana bir sebep göster.
Çünkü ben...
Mayura!
Bir şaka. Elin nasıl yandı bunu? Bunu sana kim yaptı söyle.
Omkar yaptı. Her şeyi o yaptı.
Buraya gelmesini engellemeye çalışırken o...
Saçmalamayı bırak Vişaka.
Kızım, bu kadın çok yalan söylüyor. Öyle bir şey olmadı.
Evet Mayura. Hepimiz oradaydık. Omkar bir şey yapmadı.
Hayır Mayura, ben neden sana yalan söyleyeyim? Neden kendime zarar vereyim ki, değil mi ama?
Bir şaka. Bir şey söylemene gerek yok. Geçen sefer kör numarası yapıp kaçmıştın ama bu sefer seni parmaklıkların arkasına attıracağım Omkar. Bunu sakın unutma. Hadi gidelim bir şaka, elini sarmamız gerekiyor, hadi.
Teşekkür ederim. Mayura? Tara nasıl?
Hala bilinci yerinde değil. Bir şaka. Omkar'ın gerçek yüzünü doğru zamanda gösterdiğin için sana çok teşekkür ederim. Seni yanlış yorumlamıştım. Bana Omkar hakkında yalan söylediğini düşündüm. Aslında Omkar'ı zaten tanıdığını ve bana daha önce söylemediğini düşündüren bir şeyler bulmuştum.
Peki ne buldun?
Vişal Endüstri'nin bazı dosyalarıydı ama tüm şüphelerim ve sorularım ortadan kalktı. Hepsi yok oldu. Şimdi ben sadece kızımın iyi olmasını istiyorum.
Efendim, Tara'nın test sonuçları çıktı.
Vişal Endüstri.
Tara, Omkar. Bunu sen istedin. Yapacak hiçbir şey yok. İçeri girmeni istemiyorum.
Mayura. Beni kızımdan ayıramazsın Mayura.
Tarama her ne yaptıysan sadece odadan değil, onun hayatından da çıkacaksın.
Dışarıda kal. Tara? Tara.
Ne oldu Omkar? Girişin yasaklandı mı yoksa?
Tara kendine gelsin, sonra Mayura seninle ilgili gerçeği öğrenecek. Benim sadece girişim yasak ama sen yaşayacaklarını tahmin bile edemezsin.
Bu arada ben de Tara'nın kendine gelmesini bekliyorum. Çünkü onun zihnine o kadar çok şey doldurdum ki Omkar. Kızın uyandığında her şeyin tek suçlusu sen olacaksın.
Doktor, sonuçlar çıktı. Lütfen bakıp bana söyleyebilir misiniz?
Siz de doktorsunuz Bayan Mayura. Kendiniz bakın.
Mayura, raporda ne yazıyor?
Tara'nın <laughs> 2 haftadır doğru düzgün yemek yemediği, ilaçları zamanında almadığı ve hatta uyumadığı ve içten içe çok zayıf düştüğü yazıyor burada. İlaç vererek çocuğumu hep uyutmuşlar.
Vişaka!
Yok, hayır, hayır Omkar dur.
Omi, yapma.
Ne oldu Omkar?
Mayura, benim sözlerime güvenmek istemiyorsan güvenme. Ama ona sakın inanma Mayura. Kızımız onun yüzünden bu duruma geldi, onun!
Yalan söylemeyi bırak artık Omkar. Tara'yı incitmek bana nasıl fayda sağlayabilir ki? Mayura, bunu neden yapayım ki? Ama söylemeliyim ki Omkar, senin gibi bir baba hiç görmedim doğrusu. Ona baksana Mayura. Bir baba olarak bunu kızına nasıl nasıl yapabildi? Vay Omkar vay. Önce kızını aç bıraktın, sonra ilaçlarını zamanında vermedin, sonra da haplarla onu uyuttun öyle mi? Sana olan bütün öfkesini kızından çıkarıyor demek ki ha? İnanamıyorum. Ha? Yazıklar olsun. Bana ve Mayura'ya zarar vermek istiyorsan bunu yapabilirdin ama ya çocuğuna, kendi kızına bunu...
Mayura, senin yerinde olsaydım onu o kadar kötü döverdim ki, öyle hırpalardım ki hayatının sonuna kadar bunu unutamazdı. Mayura, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Vişaka, masummuş gibi davranmayı bırak. Bütün oyunun bitti artık.
Hangi oyun? Ne oyunundan bahsediyorsun? Bir şey anlamıyorum.
Bir şey anlamıyor musun? Vishal Gupta. Bir şey hatırlattı mı? Sana Vishal Endüstri'yi sorduğumda gerildiğini fark etmiştim. O zamandan şüphelerim vardı. Evet, şüpheleniyordum. Ama bugün tamamen emin oldum. Vishal Gupta senin kardeşindi. O intihar etmişti ve sen Omkar'ı suçlamaya kalktın. Çünkü Omkar'ın şirketi Vishal'e karşı yasal bir dava açtı. Değil mi Vishaka?
Mayura, sana bunu söylemeye çalışıyordum. Bu yüzden kör numarası yaptım.
Mayura, her şeyi yanlış anlıyorsun. Öyle bir şey yok.
Yeter Vishaka. Çok fazla yalan söyledin, artık yeter. Beni Omkar'a karşı kışkırtmak için çok iyi bir plan yapmışsın. Bir an Omkar'ın yine beni Tara'dan ayırmak istediğini düşündüm ama sonra sen büyük bir hata yaptın. Omkar defalarca yalan söyleyebilir ya da sayısız hata yapabilir ama Tara'ya zarar vermeyi asla düşünemez. Omkar, yüzü solmasın diye çocuğunun güneşe çıkmasına bile izin vermeyen bir baba. Omkar kızının karnı doyana kadar hiçbir şey yemeyen bir baba. Omkar sırf kızına yakın olabilmek için bütün dünyanın karşısında kör taklidi yapan bir baba. Omkar Tara'nın parmağındaki en ufak sıyrıkta doktorları sıraya dizen bir baba. Dediğin şeyi asla yapamaz. Omkar'la aranızdaki düşmanlık ne olursa olsun beni ilgilendirmiyor ama kızımı bunların içine çekemeyeceksin.
Kadınları böyle mi güçlendireceksin? Amaçlarını gerçekleştirmek için bir anne ve kızından faydalanarak mı? Bu mu senin gerçek yüzün? Seni ölene kadar asla affetmeyeceğim. Şimdi polisi buraya çağırıp seni parmaklıkların arkasına attırmazsan bana da Mayura demesinler, anladın mı? Omkar!
Mayura, geri çekilin. Sakın polisi aramaya kalkışma. Yoksa bu makas ne kadar keskinmiş Tara'nın boynunda görürsün. İyi düşün.
Tara, Tara!
Eğer kızımdan bir damla bile kan akarsa hiç düşünmeden seni öldürürüm.
Omkar, herhangi bir adım atmadan önce dikkatlice düşün. Yoksa Tara bir daha asla uyanamaz. Geri çekilin. Hepiniz duvara doğru çekilin dedim. Yoksa Tara'yı burada öldürürüm. Ve sen bilirsin Omkar. Bir şaka her şeyi yapabilir.
Hayır, hayır, hayır lütfen. Lütfen, o daha çocuk, sana ne kötülük yaptı ki? Lütfen ona bir şey yapma lütfen.
Peki kardeşim kime ne kötülük yaptı Mayura? Sadece borçlarını ödeyememişti ve kocan Omkar onun malikanesini gasp etti. Bu yüzden de onu canına kıymaya mecbur bıraktı o, değil mi Omkar?
O kardeşinin suçuydu Vişaka. Beni dolandırdı ve benden para aldı. Ama eğer onun intihar edeceğini bilseydim ona dava bile açmazdım.
Kes sesini, saçmalamayı bırak artık Omkar. Geri çekil yoksa Tara'nın sonu kötü olur.
Hayır bir şaka lütfen. Kızımı bırak, o sana hiçbir şey yapmadı. Lütfen ona hiçbir şey yapma. Lütfen onu rahat bırak.
Hayır Mayura. Tara'ya hiçbir şey yapmayacağım. O benim kaçış biletim. Hapse girmekten onunla kurtulacağım.
Vişaka!
Hemen polisi aramalıyız Omkar.
Tamam, ben arıyorum.
Onu şikayet edelim, bir an önce ara.
Arıyorum.
Hayır. Vişaka'nın gitmesine izin veremem. Tekrar geri gelip Tara'ma yine zarar verecek. Onu rahat bırakamam, hayır. Kimse yok mu?
Vişaka! Çık dışarı! İçeride olduğunu biliyorum ama bugün kimse seni benden kurtaramaz. Vişaka! Vişaka! Bugün benden kaçamayacaksın Vişaka. Seni mutlaka öldüreceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.